Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öncelikle malzemelerimi göstereyim. Jüt ip kullanacağım. Bu şekilde. Bunlar çok uygun fiyata satılıyor arkadaşlar. Bu ince oklavalardan kullanacağım iki tane. Bir de böyle minik mandallarımız var. Onları, onları kullanarak e, güzel bir çerçeve yapacağız birlikte. E, hem de çok uygun fiyata yapmış olacağız. İsterseniz bunu ışıklı şekilde de yapabilirsiniz, L E D kullanarak. Bu oklavalarımızı böyle karşılıklı olacak şekilde yerleştiriyoruz. Yüksekliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kaç tane fotoğraf yerleştirmek istiyorsanız ipinizin uzunluğunu da ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi duvara asabilmemiz için bu şekilde bunu ben iki kat yaptım. Böyle bağlayacağız bunu. İpimizi de şöyle göstereyim. Bu şekilde ikisini tam ters tarafa kıvırarak uçlarını şöyle iki kat yapmış oluyorum. Yani bunu o şekilde yaptım. Şimdi isterseniz öncelikle bunu yapıştıralım. İsterseniz bağlayabilirsiniz de. Şöyle iki tur doladıktan sonra buraya yapıştıracağım. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleşimimizi yaptıktan sonra şimdi diğer ipimize geçiyorum. Bu jüt ipimizi burada hemen yapıştırma yaptığım yerden ipimizi yapıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi siz bağlama şeklinde de yapabilirsiniz.
Hemen diğer ucunu da alta gelecek olan oklavamıza yapıştıracağım. Mesafelerini yaklaşık aynı tuttuktan sonra, yani şuradan yapıştıracağım. Şöyle de bakabiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde üstte ve alttaki oklavamıza jüt ipimizi bağlamış oldum. Şimdi bu şekilde dört tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, toplamda dört tane ipimizi bağladım. Ve bu şekilde çerçevemiz oluşmuş oldu. Şuradan duvara sabitleyeceğiz. Yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Mandallarımızla ben bu şekilde kartlar tutturdum. Siz de istediğiniz fotoğraflarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.